Fiat Egea Lounge Plus 1.6 cc 6 ileri manuel vites aracımız 2016 model. Bunun lastiklerinin değişimini yapacağız ama arkadaşlar lastiğimizi aldık. Bu aldığımız lastik ve bunun dışında da incelediğimiz lastiklerin size tanıtımını yapacağım. Bir liste hazırladım. Bu listeyi de size sunacağım. Böyle araçtan kısa bir kesit görüntü yaptım. Lastiklerini de böyle inceden bir çektim. Videoya geçelim. Videoda da ufak tefek açıklamalarda bulunacağım. Aralara da başka marka lastikleri de size tanıtacağım. Bu şekilde açıklamalarda bulunacağım. Videomu izlerseniz çok sevinirim. Videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün size Fiat Egea Lounge Plus Hatchback 2016 model aracımıza yeni aldığımız lastikleri tanıtacağım. Arkadaşlar epey bir araştırdım. Gerçekten ince ekip sık dokudum. En sonunda Hankook Ventus Prime 3 serisine karar kıldım. Bu Prime 3 serisi önemli 3 serisi arkadaşlar. Yakıt sınıfında C sınıfı arkadaşlar. Islak zemin yol tutuşu A sınıfı birinci kalite. Ses desibeli 72 desibel, yani B sınıfı. Yani sınıfının ses desibelinde orta segmentte. Ama yağışlı havada tabii ki birinci sınıf. Yakıtta da C sınıfı olması gerçekten hani iyi yani. Hani çok iyi değil ama iyi. Bundan daha iyileri de var. Güzel bir araştırma yaptım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İnce ekip sık dokudum. Birçok lastik eledim. Hani kriter olarak ne koydum derseniz, birincisi lastiğin sırt deseninin yuvarlanma aşınma seviyesinin az olmasını istedim. Çünkü çok çabuk aşınmasını istedim. Birincisi bu. İkincisi yanaklarının iyi olmasını istedim. Hani çok da yumuşak istemedim çünkü ülkemizin yol şartları belli. Çok yumuşak lastik pek gelmiyor. Tel kırıyor. Balon yapıyor. Bu sebepten mütevellit ben bu lastiğe biraz böyle eğildim. Hem fiyatı da hesaplı geldi. Ben 660 liraya aldım. 6 taksit aldım. 2600 lira mı öyle bir şey yapıyor. Hesabını çıkartır, linkin altına atarım size. Bu Hankook Ventus Prime 3'ü. Tabi bunun dışında birçok lastik inceledim. Michelin Pilot Sport 4'ünü inceledim. Gerçekten dehşet bir lastik ama fiyatı güzel. Onun dışında Pirelli'nin güzel bir lastiği var. Cinturato P7'sini inceledim. <laughs> Hani fiyatı 1300 liradan başlıyor. Hani güzel lastik ama fiyat çok aşırı. Onun dışında gene Goodyear'ın EGP2 Effect Grip Performance 2 Eagle serisiyle karıştırmayın. Eagle Sport'la karıştırmayın. O ekonomi sınıfıdır. Effect EGP2 yani Effect Grip Performance 2'si o da yani 1000 lira civarıydı. Pahalı bir lastikti. Şimdi bunların hepsini size anlatacağım. Ama gelelim öncelikle aracımızın lastiğine. Ben Orijinal kendi ayarlarını aldım. Sadece Hankook Continental Contact 5'te 91V'di. Yanlış hatırlamıyorsam biz bunu 94V yaptık. X'le, yani ekstra yük kapasitesi sahip bir lastik yaptık. 225 45 17 jant. Orijinal kendi lastiğini kullanıyoruz. Ebat olarak yani. Orijinal lastiği Continental Contact 5'ti. Piyasada Contact 6 var galiba bildiğim kadarıyla ama onun da fiyatı yüksekti. O yüzden tercih etmemiştim. Bakmıştım çünkü ona. Lastik güzel bir lastik arkadaşlar. Hankook. Jant koruması da var. İç yüzeyi falan pütürsüz, düzgün bir lastik. Su kanallarına gelecek olursak gayet geniş. Parmaklarım rahatlıkla girebiliyor içine. Serçe parmak komple giriyor. Ya göbektekiler büyük. Yanlardakiler bir tık ince. 4 kanallı. Yanlardan tahliyeleri var. Sonuna kadar giden. Güzel deseni yapmışlar. Sırt deseni. Kabartmaya da Hankook kendi yazısını koymuş. Yani tutulan bir lastik. Birçok arabada özellikle Volkswagen grubunda, Audi grubunda, bildiğim kadarıyla Mercedes'in bazı serilerinde de bunu kullanıyorlar. Yani orijinal ekipman olarak da bu lastik kullanılıyor, Hankook lastiği. Öyle söyleyeyim size. Şimdi benim arabanın üstünde ben arabayı 26.000 küsuratlı kilometrede aldım. Gel şöyle. 26.000 kilometrede aldığımda üzerinde Continental Contact 5 vardı. Fakat yanaklarında balonlar vardı. Hasarları vardı aracın. Onun dışında büyük ihtimal kaldırıma çıkmaktan dolayı o balonlardı. Yani önü arkaya, arkaya öne yapalım dedik. Olmadı. Olmayınca o zamanlar 350 liraydı tanesi bu. Petlas'ın tabi. Velox Sport PT741 serisi. 350 liraya aldık bu lastiği. Petlas biliyorsunuz Ako Lastik'le ortak iştirak. Abdülkadir Özcan firması, yarı yarıya bunlar Petlas'la. Ya birçok yerde var. Çankırı'da, Ankara'da da olması lazım. Yani Petlas, Dunlop, Starmax, Falken bu tür lastiklerin firması Abdülkadir Özcan iştirakiyle ortak Petlas'ın yaptı. Ben bunu 27.000, 6.000, 27.000 aralığında aldım. 29.000'de de bu lastikleri taktım buna. Fakat şu anda 69.000, 70.000'e merdiven dayadı. 40.000, 41.000 kilometre yaptım ama yani bir iki fotoğraf var benim cep telefonumda. Onları da buraya eklerim. Aşındı yani lastik 40 binde gerçekten aşındı yani. Ön arka yaptık bunda. Çapraz sağ sol hepsini yaptık. Ama aşındı ve yer yer arka kısmında bunun şu bağlantı yerleri var arkadaşlar. Şu kısımlarda çatlaklar da oluştu. Böyle tırnak girebilecek kadar.
Evet arkadaşlar, tam bu kısımda Petlas Velox PT741'in kaynak noktası galiba burada, yani tam böyle dişlerinle yanağın birleştiği kaynak noktalarında burada bir yarıkları mevcut yani. Göstereyim dedim.
Yağmurlu havada maalesef yol mukavemetimiz zayıf oldu. İlk başlarda çok iyiydi. Sonradan kauçuğu çabuk aşırınca 40.000 kilometre gibi 38.000 40.000 aralığında. Ben de bu Hankook'u aldım arkadaşlar. Bunun işte özelliği geç aşınması. Petlas kadar değil. Mesela Petlas'ın bu Velox serisi kendi ürünü.
Kendi yani yan sanayi değil. Starmax gibi değil veya onun diğer ürünleri gibi değil. Söylediğim gibi Milestone var. Starmax var. Yani bunlar Sumitomo ortağı bir işbirliğiyle Dunlop da dahil buna. Ortak tek yapılıyor ve çıkıyor. Ama dediğim gibi çok çabuk aşındı. O yüzden bunu tercih etmemin bir sebebi oldu bu da. Kolay kolay aşınmıyor. Yorumları okudum. Bu Hankook'un zaten iki tane bildiğim kadarıyla fabrikası var. Biri Güney Kore'de. Biri de Macaristan'da, Budapeşte'de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da zaten Macaristan ürünü olması gerekiyor. O şekilde görmüştüm. Evet. Şuraya zoomlarsan Made in Hungary. XL Extra Load yani ekstra yük taşıma özelliğine sahip. 94V olduğu için 670 kiloya kadar da çekebiliyor. Hani bunu nasıl hesaplayabilirsiniz? Mesela Egea'nın diyelim ki 2400 kilo istihap haddi var. Yük taşıma haddi kendiyle birlikte. Yani bunu 4'e böldüğünüz zaman 600 kilo gibi bir şey geliyor tekerlek başına. Yani buna 91V de olurdu, 94V de olurdu. Ben 94V'yi tercih ettim. O şekilde kullanmayı tercih ettik. Şimdi arkadaşlar ben size birkaç tane de açıklama yapayım. Şu benim inceleme teknik listemde olanlardan. Yani ben epey lastik inceledim. Bunları tek tek sizinle de paylaştım. Hatta linkin sonuna bu sayfanın da okunaklı bir fotoğrafını çeker atarım. Siz de bakarsınız. Arkadaşlar Michelin Pilot Sport 4.
Değerli arkadaşlarım, çok güzel bir lastik. Eğer ki siz bunun hani 850-900 bandının daha da altında bulursanız Michelin Pilot Sport 4'ü 94 V'sini veya Y'sini mutlaka almanızı şiddetle öneririm. Çok çok kaliteli bir lastik. Çok da uygun fiyatlı denk gelir. Hesaplı olur, uygundur. Tavsiye ederim.
Yakıt tasarrufu C, ıslak zemin A, ses seviyesi 71 desibel B yani, yük endeksi 94, hız Y, 900-850 civarı bir şey. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey var bu Michelin'lerde. Benim de dikkatimi çekti. Onu fotoğraf olarak da koyacağım arkadaşlar. Mesela bu lastiğin 8,5 kilo civarı bir ağırlığı var. Fakat Michelin Pilot Sport 4'ü kantara, yani kantar dedim, basküle veya ağırlık ölçen başka bir şey koyduğunuz zaman yani bu 8,5 kilo 9 kilo 400 gram geliyor arkadaşlar. Mesela Goodyear'ın o ekonomik sınıfı Eagle Sport serisi var. O 8 kilo 200 gram geliyor ama Michelin 9 kilo 400 gram gelmesi çok şaşırtıcı. Bunları linke fotoğraf atacağım.
İlk resimdeki Michelin Pilot Sport 4 9 kilo 400 gram. İkinci resimdeki ise Goodyear 8 kilo 200 gram.
Gene Goodyear EGP2 Effect Grip 2 performans lastiğini incelemiştim dedim. Güzel lastik, tavsiye ederim. Canavar gibi. Yalnız biraz fiyatı yüksek.
Goodyear Effect Grip Performance 2 lastiği en bir kısa bir kesit resmi koydum buraya. Bir de yakıt verimliliği ve ıslak zemin yol tutuşunu gösteren gene tanıtımını da koyuyorum bu şekilde.
Onu söyleyeyim. Islak zemin yol tutuşu gene A. Yakıt verimliliği B. Gürültü seviyesi 70 desibel. Yük endeksi 94 V'si var. 91 V'si var. X'le ekstra load yük yüklenebiliyor. 91V olanı 700 TL civarı, 700-750. 94V olanı 800, 850, 900'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Bir de işte en çok karıştırılan bu Goodyear Eagle Sport serisi var. Onlar 500-550 civarı geziyor. Ekonomik sınıf bir araç. Binek lastiği, yakıt tasarrufu C, ıslak zemin yol tutuşu da C. Ses seviyesi 70 desibel, o güzel düşük. 94 ve 670 kilo taşıyabiliyor. W
Goodyear Eagle Sport serisi lastiğin hem bir dışarıdan böyle bir ufak bir fotoğraf görüntüsü hem de ıslak zemin yol tutuşu ve yakıt tasarrufu ve ses desibelini gösteren yakıt kesitini de koyuyorum bu şekilde.
ve hız sınıfı. Onu da söyleyeyim. Benim bu takmış olduğum Petlas, onu Velox serisi PT741, onun ıslak zemin yol tutuşu B ama yakıt tasarrufu D. Onu size söyleyeyim. Ağır bir lastik. O yüzden öyle. Gene benim çok almayı isteyip de alamadığım bir lastik var arkadaşlar. Bu gerçekten hani bu da güzel yani Michelin Pilot Sport 4 Effect Grip Performance 2 gibi kaliteli ama fiyatı da çok yüksek. Pirelli'nin bir lastiği arkadaşlar. Cinturato P7 94Y XL 225 45 17 araştırdım ama 1100, 1200, 1300 civarı. Hani pahalı bir lastik ama dehşet güzel bir lastik. Yakıt tasarrufu onun da B. Islak zemin performansı A. Ses seviyesi 70 desibel. Gürültü. Yani hız sınıfı, yük sınıfı Y 300 km, 94 gene 670 km. XL'si mevcut ekstra yük taşıması
Pirelli Cinturato P7 hem dışarıdan böyle bir ufak bir fotoğraf kesit koydum. Hem de ıslak zemin yol tutuş ve yakıt tasarruflarını gösteren gene indeksini de ekledim buraya. Bakarsınız arkadaşlarım.
var. Gene Türkiye'de üretilen bir lastik. Sabancı grubu üretiyor arkadaşlar. Bridgestone Turanza T005 serisi performans lastiği arkadaşlar. Güzel bir lastik.
Bridgestone Turanza 225 45 17 94Y XL T005 serisi lastik. Dışarıdan bir kesit görüntü koydum. Bir de yakıt değerleri ve yük endeksini gösteren bir kartını da ekliyorum. Saygılarımla arkadaşlarım.
Yani piyasa fiyatı 700 lira civarı. Ona da baktım, inceledim. Zaten Hankook'la Bridgestone arası çok gittim geldim. 94Y onun endeksi. XL'si var gene. Islak zemin A, yakıt tasarrufu B, 71 desibel B sınıfı, yük endeksi 94Y, hız oranı yüksek 300. Kocaeli'nde üretiliyor. Japon ortaklığıyla üretiliyor. Sabancı Holding üretiliyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Güzel bir lastik ama yalnız yorumlarda işte yuvarlanma direnci Hankook'a göre bir tık aşağıda, bir tık. Ama yol tutuşu olsun, direksiyon hakimiyeti olsun çok güzel performans lastiği olarak. Fakat Yani yuvarlanmada bu yüzeyin, yere değen yüzeyin satihın aşınması biraz fazla. Onu size söyleyeyim. Yani kilometre bazına düşünürsem bundan bir tık daha çabuk aşınıyor. O yüzden onu eledim. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bir de Falken serisi var. Azenis FK 510 veya 510A'sı.
Falken Azenis FK 510A ve 510 serisi lastiklerden böyle bir fotoğraf ve yakıt ve yük endeksi ve değerlerini, yol, ıslak zemin yol tutuş değerlerini gösteren etiketlerini de koydum. 69 desibel gerçekten güzel bir değer. A sınıfı gözüküyor. Kimi yerde B oluyor, kimi yerde A. Güzel lastik, Türkiye'de üretiliyor. Falken lastiklerinin bu şekilde 2-3 tane fotoğrafını da ekledim. Videoyu izlerken görmeniz babında. Videoya devam edelim.
510A'sının yakıt tasarrufu A, ıslak zemin performansı A. 510'un ise yakıt tasarrufu A fakat ıslak zemini C. İki çeşidi var onun. FK 510 ve FK 510A Azenis serisi. Bunu da gene Volkswagen Passat grubunda genelde kullanıyorlar. D segment araçlarda kullanılıyor. Ses seviyesi çok güzel. 69 desibel. Kimisi 70 desibelin altı A sınıfı ses gürültüsü diyor. Kimisi 68 desibelden altı A sınıfı diyor. Yani B sınıfı ben saydım 69 desibeli ama siz A da diyebilirsiniz, fark etmiyor. Dediğim gibi bu Falkenler Petlas Akolastik işbirliğiyle üretiliyor. Abdülkadir Özcan firması Japon ortaklığıyla üretiliyor. Türkiye'de üretiliyor. Çankırı'da hatta Dunlop, Milestone, Starmax, Petlas bunlar Sumitomo Rubber'ın lisansıyla üretiliyor. Ama dediğim gibi bendeki Petlas var arkadaşlar. 40 binde çok aşındı. Hani çok aşındığı için ben Falken'i tercih etmedim. Fiyatları da 700-750 TL civarıydı. Tercih etmedim. O yüzden Hankook'a yöneldim. Zaten Hankook'un Ventus Prime 3'ten daha sonraki modelle S1 Evo 3 var. K127 modeli.
Hankook S1 Evo 3 K127 modeli. Bunun da böyle bir fotoğrafıyla ufak bir yük ve sınıf endeksini gösteren lastiğin üzerindeki kartı ile birlikte iki fotoğrafını koyuyorum. İncelersiniz arkadaşlarım.
O da 94. Hız sınıfı Y yalnız. Bunun gibi değil. Hız sınıfı V değil yani Y. 300 kilometreye mütakip ediyor. Yakıt sınıfı C. Islak zemin A. 72 desibel B gene aynı. Biraz daha bir tık daha biraz farklı deseni. Onu da koyabilirsem koyarım Hankook'un ama her ikisi de güzel lastik. Prime 3 olsun, S1 Evo 3 olsun, güzel lastikler. Dediğim gibi mesela Egea'nın şurada ben size şöyle göstereyim.
Stepnesi var. Egea'nın stepnesinde de Goodyear'ın Effect Grip lastiği kullanılmış, performans gene. Bu Effect Grip 1 arkadaşlar, ikisi değil. Bu kullanılmış arkadaşlar. Bu da güzel yani, stepne olarak iyi bir lastik. Şöyle göstereyim. Ebatları tabi ufak olduğu için 3 kanal su tahliyesi var arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Stepne sonuç olarak kullanılmış. Yani 225 45 17 değil arkadaşlar bunun ebatları. 195 65, evet 15 jant. 91 H sınıfı yük endeksi. Stepnesinde de bu mevcut arkadaşlar. Evet, benim lastik incelemem buydu. Ben havalar biraz daha kötüye gittiği zaman bu lastikleri söküp Hankook Prime 3'ü, Ventus Prime 3'ü takacağım. Yani inceledim yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane lastik incelemişim arkadaşlar. Yani ben Hankook'u karar kıldım ama siz hangisini karar kılarsınız bilmiyorum ama Michelin Pilot Sport 4 güzel. Goodyear EGP 2 Effect Grip Performance 2 güzel. Pirelli Cinturato P7 çok güzel. Bridgestone Turanza'sı da güzel. Bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Mutlu ve sağlıklı kalın.
Oh, I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you will see that I will get it. 'Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you out. I could be the villain, but that is okay. Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, 'cause we going and going insane.